Büyük taarruzu hazırlayan en önemli olaylardan bir tanesi Sakarya Meydan Muharebesi. Sakarya Meydan Muharebesi Türklerin çok uzun zamandır ilk defa bir meydan savaşını kazanmaları. İki tane Yunan kolordusu var. Bir tanesi kuzeyde Digenis komutasında, bir tanesi güneyde Trikupis komutasında. Hacı Anesti, yani Yunan başkomutanı, İzmir'den yönetiyor. Hiçbir şey görmeden. Bizimki işinin başında. Şimdi Atatürk şöyle düşünüyor. Biz diyor öyle bir savaş yapacağız ki düşmanı en güçlü olduğu yerde vuracağız. Şimdi bu bir kere bizimkilere çok ters geliyor. Yani düşmanın zayıf yerini bulup oradan vurmak lazım. Atatürk hayır diyor. O zaman diyor savaş gereksiz uzar diyor. En güçlü olduğu yerden vurursak diyor Yunan ordusu dağılır. Olurdu olmazdı. Atatürk planını anlatıyor. Şimdi diyor bakın diyor yukarıda bizim diyor birinci ordu, güneyde ikinci ordu var. Yukarıdaki ordunun diyor silahlarının çoğunu güneye kaydı. Ki güneydeki ordu ancak karşısındaki Yunan kolordusuyla dengeli bir hale gelebilsin. Deyince Yakup Şevki Paşa diyor ki yahu diyor sen ne yapıyorsun diyor. Beni diyor zayıf bırakıyorsun. Karşımda Digenis duruyor diyor. Herif diyor beni bu halimde bir vursa diyor Ankara'ya kadar elini kolunu sallaya sallaya gider diyor. Atatürk diyor ki vurmaz paşam. Ya nereden biliyorsun diyor. Ben diyor bir taburu hareket ettiriyorum diyor. Herifin diyor ertesi gün haberi oluyor diyor. Atatürk diyor ki tabii paşam diyor gündüz vakti kaydırırsanız haberi olur diyor. Biz diyor gece kaydıracağız. Topların falan tekerleklerini bezle kaplıyor. Ses çıkarmasın. Ve Atatürk bütün gücünü güneyde topluyor. Ondan sonra İnönü'nün oradaki büyük başarısı topçu ateşidir. Müthiş. Sabahleyin saat 4.30'da tanzim ateşi başlıyor bizimkiler. Ondan sonra yanılmıyorsam saat 5.30, 6 falan gibi, 5 gibi galiba tahrip ateşi başlıyor. Saat 7'de Yunan topları susuyor. Ya bizimkiler bir şey anlamıyorlar. Niye sustu bu herifler diye. Ama susuyor. O zaman Atatürk piyade hücumu emrini veriyor. Öteki tarafta Fahrettin Altay süvari kolordusuyla güneydeki Yunan kolordusunu batıdan çeviriyor. Yani kaçış yolunu da kesiyor. Orduyu iki ateş arasında bırakıyor bizimki. Bizim piyade hücumu müthiş başarılı oluyor. Şimdi Yunanların belli ki zaten moralleri bozulmuş. Yani bu topçu ateşinin kesilmesini bizimkiler de anlamıyorlar. Niye bu herifler topçu ateşini kesti diye falan. Fakat bizimkiler büyük bir hızla Uşak'a varıyorlar. Townshend, meşhur İngiliz mareşal, daha önce Yunan mevzilerini gezmiş. Demiş ki Türkler demiş burayı 6 ayda alırlarsa 6 günde aldık desinler. 3 gün. <laughs> Bizimkiler 3 günde alıyor. Çünkü Atatürk ordunun hep başında. Bir değişiklik icap ettiği zaman anında emirleri verebiliyor. Hacı Anesti İzmir'de. Güneydeki kolordu çökmeye başlıyor. Bizimkiler görüyorlar bunu. Trikupis Digenis'e sürekli haber gönderiyor. Buraya gel diyor. Esas Türk taarruzu burada diyor. Digenis cevap veriyor. Benim karşımda da diyor Yakup Şevki'nin şeyi var, ordusu var. Ben gelirsem diyor o da beni arkadan çevirir. Yahu diyor onu boş ver diyor Trikupis. Esas olay burada bitiyor diyor. Gelmiyor diye. Bizimkiler Bütün bu muhaberatı takip ediyorlar, iyi mi? Falan en sonunda Dumlupınar'da çeviriyorlar kalan Yunan kuvvetlerini ve Trikopis esir düşüyor. Bu arada Digenis de gelmiş. Digenis'teyiz. Bunları Uşak'ta karargaha getiriyorlar. Atatürk, Fevzi Paşa ve İnönü karşılıyorlar bunları. Bu karşılaşmayı en güzel Armstrong tasvir etmiştir, Bozkurt.
Great Wolf.
Grey Wolf'ta diyor ki bunlar diyor geldiler Yunanlılar diyor. Hoş geldiniz diyor.
Orada bir konuşma var galiba, değil mi?
Evet, üzülmeyin general diyor. Bu diyor harp bir oyundur diyor. Kazanan olur, kaybedeni olur diyor. Ve sigara ikram. Bunlar sigaralarını alıyorlar, yakıyorlar. Bir isteğiniz var mı general diyor Atatürk. Trikopis de diyor ki efendim diyor benim hanım İstanbul'da. Acaba haber verebilir misiniz diyor. Hayatta olduğuma dair diyor. Tabii tabii diyor. Hemen telgraf çekin. Ha bu arada diyor Atatürk cebinden bir telgraf çıkartıyor. Siz diyor Yunan orduları başkomutanı. Nasıl diyor Trikopis? Hacı Anesti görevden alındı diyor. Siz başkomutanlığa atan. Biz diyor bu mesajı diyor yolda yakaladık. Buyurun diyor. <laughs> Bunlar konuşulduktan sonra Atatürk yandakilere dönüyor Fevzi Paşa ile İsmet Paşa'ya. Sizin soracağınız bir şey var mı arkadaşlar diyor. İsmet Paşa diyor ki benim çok merak ettiğim bir şey var. Trikopis'e diyor ki efendim diyor biz diyor tahrip ateşini açtıktan diyor 2 saat sonra diyor sizin bütün toplar sustu. Bunu anlam veremedik diyor. Niçin böyle oldu diyor. Onun üzerine Trikopis diyor ki efendim diyor biz diyor topçu gözcülerini diyor çok öne çıkardık. Siz hepsini vurdunuz, toplar kör oldu. Ateş edemez hale geldi. Valla işte bu İnönü'nün muazzam muvaffakiyetidir. Yani o topçu ateşi muazzamdır. Bir de tabii Fahrettin Altay'ın arkadan çevirmesi. O gizli bir yol buluyor Bozdağlarında. Kimsenin bilmediği. Koca kolorduyu oradan geçirip Yunanlı'nın arkasına düşüyor.
Tam sanat eseri gerçekten.
Hakikaten bir sanat eseridir. Yani inanılır gibi değil. Atatürk satranç oynar gibi oynamış bu oyunu ya. Yani Yunanlıları istediği yere getirmiş, istediği şekilde de yok etmiş. Düşünebiliyor musun? Anadolu ordusunun iki büyük komutanını esir alıyor adam ya. Trikopis diyor ki, Maraşalim diyor, siz nereden yönettiniz savaşı? Diyor. Atatürk diyor ki Sayın General diyor, hatırlıyor musunuz siz dediydiniz diyor. En sonunda ateş edemez hale geldik. Süngü ve kılıçlar pırıldamaya başladı. Ben hemen arkalarındayım. Trikopis de bakmış işte efendim demiş. Savaş böyle kazanılır. Bizimki gibi İzmir'de oturmakla kazanılmaz.
Daha fazlası için kaydetmeyi ve takip etmeyi unutmayın.